Gel.
Anne.
Hah, gel Zeynep.
Ne oldu sen öyle telefonla arayınca merak ettim.
Kızım olduğun kata çıkmamı istemiyorsun. Ben de arayayım dedim.
Evet şimdi bilsinler istemiyorum yani bana ayrıcalıklı davranmasınlar.
Zeynep, Antalya'ya gitmek ister misin kızım?
Antalya mı?
Hı.
<laughs> Niye ki?
Ya bir eğitim semineri var da. Hani senin için iyi olacağını düşünüyorum.
Benim için iyi olacağını düşünüyorsan tabii ama yani.
Yani ben de gitmek isterim ama şimdi seminer bir toplantıydı ya. Bu yaşta yoruluyorum yavrum ya. Hem senin kariyerin için de iyi olacaktır. Ne dersin?
Antalya değil mi?
Hı, Antalya.
Bence çok mantıklı. Yani eğer ki kariyerim için iyi olacağını düşünüyorsan mutlaka gideyim ben. Bence gideyim. Olur, giderim.
Tamam. O zaman ben geleceğini haber vereceğim. Tamam yavrum.
Tamam o zaman ben de biraz hazırlık falan yaparım eve gidip. Sen bana haber verirsin ne zaman gideceğimi.
Tamam. Ha, Mukadder Hanım. Zeynep tamamdır. Şimdi sıra Fatih'te.
Aşkım sıkı dur.
Durdum hayatım.
Antalya'ya gidiyorum.
Yani?
Yani mi?
Ya işte sıkı durdum. Ne oldu?
Aşkım, Antalya diyorum. Balayımız. Karavanımız, hippie ruhumuz.
Ha, kaç gün?
Ay bilmiyorum ya. Aklıma seninle vakit geçireceğimi düşünce bir anda unuttum anneme sormayı.
Hayatım ne bir günü ya. Birkaç saat, dakikalar bile yeter seninle.
Aşkım ya, yerim seni. Seninkilere bir şey uydurabileceksin değil mi?
Ya sen ne diyorsun? Antalya diyorsun, otel diyorsun, ikimiz diyorsun. Ben var ya kralın en yalanını uyduracağım.
Aşkım yalnız lütfen rica ediyorum. Bu sefer böyle biraz düşünerek bir yalan uydur tamam mı? Başımıza bir bela açmasın olur mu?
Tamam tamam.
Tamam sevgilim hadi kapatıyorum bay bay.
Antalya mı? Antalya. Şimdi birkaç gün Mete'de kalacağım falan desem. Ama olmaz. Annemin peşimden gelme ihtimali var. Ne uyduracağım ben ya?
Fatih yavrum.
Ya teyzeciğim kapıyı niye çalmadan giriyorsun?
Ay bırak şimdi canım kapıyı, sana işim düştü yavrum.
Ya çıplak olsaydım?
E olsaydın ne olacak? Az mı bağladım ben senin altını bebekken? Öyle matah bir şey değil yani. Şişt, bana bak, Antalya'ya gidiyoruz.
Ya ne diyorsun sen?
Antalya diyorum.
Ya teyze ciddi misin sen?
Evet.
Tamam Antalya olur, Atalanta olur, her yere gelirim seninle.
Ah kurban olurum. Ha.
Allah'ım yarabbim ya ben ne şanslıyım ya. Ne için gidiyoruz?
Sizin şimdi orada otel var ya.
Ha.
Sen Mazhar enişteni hatırlıyor musun? Hani benim dördüncü kocam, böyle kıvırcık saçlı.
Ha hatırlamadım.
Neyse, ay nurlar içinde uyumaz sarım. Biz şimdi onunla o otelde tanışmıştık. Sizin ortaklardan bir hissesini satıyormuş. Annen almadan benim hemen almam lazım. Ay çok hatırası var yavrum.
Madem hatırası var gideriz alırız güzelce teyzeciğim.
Ay kurban olurum. Ay Totoşuna kurban. Gel bakayım vuracağım Totoş'a. Buraya gel. Buraya gel.
Yok teyzeciğim tamam gerek.
Buraya gel vuracağım.
Teyze tamam.
Oğlum buraya gel. Totoşuna vuracağım.
Ya teyzeciğim tamam.
Oğlum benim hakkım var. Buraya gel.
Ya Allah Allah sarısı.
Dön bir, dön bir, dön bir, dön. Ay! Fatih dön diyorum. Ay Totoşuna kurban. Ay kurban olurum. Gidiyorum çocuğum. Tamam. Hazırlan gidiyorum.
Anne neden vazgeçtin beni Antalya'ya göndermekten? Ben çok heveslenmiştim. Kariyerim için yani çok büyük bir adım olacaktı.
Ya vazgeçtim. Çünkü senin tek başına Antalya'ya gitmen tehlikeli.
Bunun nesi tehlikeli anne? Eşek kadar kızım, şu halime bak, çalışıyorum ben ya.
Bak Zeynep'ciğim, ben Vahit'in varlığını bir anlık unutuverdim. Ya adam kaç gündür ortalarda yok. Aramadığımız yer kalmadı ama bulamadık. Yani herhangi bir yerden çıkıp senin hayatını tehlikeye atmasını istemiyorum ben kızım.
Vay.
Vahit'i.
Bence ondan korkmana gerek yok.
Ay Zeynep. Yani seni zehirlediğini ne çabuk unuttun.
Unutmadım anne. Asla da unutmayacağım. İşte tam bu yüzden de onu ben cezalandırdım.
Anlamadım.
Şöyle. Şimdi benim şirkette fazla mesaiye kaldığım gün var ya.
Ha.
İşte ben o gün seni Ertan'la çıkarken gördüm. Sizi takip ettiğimde limana vardık. Limanda da babamın Vahit'i kaçırdığını öğrendim.
Sen mi yaptın?
Aynen öyle. İkisini de ben kaçırdım. Ama merak etme yani asla beni görmediler. Kim olduğum hakkında en ufak bir fikirleri dahi yok.
Ya Zeynep, biz seni korumak için neler yapıyoruz ya? Senin şu yaptığına bak.
Anne ben de sizi korumak için yaptım. Bıraksaydın da katil mi olsaydınız? Hı?
Zeynep, ne yaptın?
Yani bir şey yapmadım. Bildiğim bir ıssız ada var. Onları oraya bıraktım. Baş başa. Yani kimseye bir zarar veremezler. En fazla birbirlerini yerler.
Ha Zeynep, yani sen nasıl yaptın bunu?
Anneciğim yani şimdi aşk olsun. Benim de kendime göre yöntemlerim var tabii ki. Hayır bugüne bugün Derin Şevket'le Kara Meryem'in kızıyım pardon. Yalnız lütfen bunu babama söyleme. Şimdi o tutamaz kendini, gider o adaya. Of onları almaya çalışır falan filan. Bir ton uğraş, başımıza bela almayalım tamam?
Yani adamı yarın akşama kadar ortaya çıkartmazsak o sevgilisi bütün kayıtları polise verecek.
Ne kayıtları?
Yani Babanın onu vurduğu, benim onu tehdit ettiğim... Yani hepsini kaydetmiş manyak.
Gerçekten mi?
Yani ben şimdi Birol'a söyleyeyim de gidip alsın adamı.
Peki bir şey soracağım. Şimdi o zaman yani Vahit elimizde olduğuna göre, o tehlike bittiğine göre ben Antalya'ya gidebilirim, değil mi? Sonuçta yani seminer için, kariyerim için.
Yani gidebilirsin tabii.
Aa,
Hı.
babam.
Ne diyeceğiz biz babana?
Ne diyeceğiz babama?
Dur, ben şimdi Birol'u arayayım da. Aa, Birol, biz Vahit'in yerini biliyoruz. Ha, Zeynep onu adaya götürmüş. Sen şimdi onu git kontrol et, tamam mı?
Hadi Aylen anla bir çık geleceğim.
Şevket, Vahit'i bulduk galiba.
Evet. Uy, sen ne diyorsun? Nerede bulmuştun?
Rize'de görenler olmuş bizim köyde.
Rize'de mi?
Ha?
Ha bu Rize'ye niye gitti acaba? Ortalığı karıştıracak herif. Ne haltlar ediyor?
Bilmiyorum.
Ha, o zaman ben Rize'ye gidip bu konuyu bir araştıracağım.
Ya bizim çocuklar gitsinler.
Yok. El elin eşeğini türkü söyleyerek ararmış, anladın mı? Ben gidip kendi işimi kendim göreceğim.
Ben de geleyim.
Yok. Sen burada kal, çocuklara göz kulak ol.
Tamam.
Evet.
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.